Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Word programında bir belge hazırlamışsınızdır ve bu belge içerisinde boş bir sayfa bulunmaktadır. Ama bir türlü silemiyorsunuzdur. Şimdi sizlere onu nasıl sileceğinizi göstereceğim. Örneğini göstereyim. Gördüğünüz gibi benim ilk sayfam dolu. Arkasından gelen sayfam boş. Ondan sonra gelen sayfam yine dolu. Şurada en üstte tıklıyorum ve burada silme tuşuna klavyeden basınca gördüğünüz gibi aradaki boş sayfayı silmiyor. Üstteki sayfaya geçiyor. Şimdi aradaki sayfayı nasıl sileceğiz göstereyim. Şuradaki giriş kısmına geliyorsunuz. Giriş kısmına geldikten sonra paragraf seçiminin altındaki şu simge var. Bu simgeye tıklayın. Bu simgeye tıkladıktan sonra şunlar ekrana gelecektir büyük ihtimal. Daha sonra en başına gelip tıklayın. En başına gelip tıkladıktan sonra klavyeden delete tuşuna basın. Gördüğünüz gibi aradaki boş sayfayı sildi. Daha sonra gelip şurada şuraya tıklayarak şunu da silebilirsiniz. Yine klavyeden delete tuşuna basıyorum. Onu da siliyorum. Şimdi tekrardan gelip şuradaki simgeye tıklıyorum. Onları kaybediyorum. Şuradan ayırayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aradaki boş sayfayı çok rahat bir şekilde sildik. Umarım işinize yarar. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen ama lütfen like atmayı unutmayalım. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günler dilerim. Kalın sağlıcakla.